Abi son zamanlarda mantar gibi türeyen güzellik salonları hakkında ne düşünüyorsun?
Yani illa kadınları gömdüreceksin bana Aybala. Tamam. Evet, güzel konu. Mantar gibi değil, pıtrak gibi. Her yerdeler. Bir mahallede en az 3-4 tane güzellik salonu. Çünkü neden? Bu artık ciddi bir sektör tüm dünyada ve tabii bunda sosyal medyanın çok etkisi var ve kadınlar arası rekabetin çok etkisi var ve biraz da erkekler de artık kendine bakmaya başladı. Dolayısıyla bu güzel bir kazanç kapısı, önüne gelen böyle bir yer açıyor. Bu bağlamda konuya girecek olursak ilk söyleyeceğim şey şu. Siz kadınların güzellik düşkünlüğü dünyada en kolay para kazanma yöntemlerinden birisidir. Çünkü sizi yermiyorum ha, yanlış anlamayın. Bu bir tamamen doğal, içgüdüsel, genetik, sizin yapınız bu. Yani yaratılışınız bu. Güzel olacaksınız ki bizler sizi beğeneceğiz ki çocuklarımız olsun. Aslında bütün mesele bu. Yani işin temel içgüdüsü bu. Sizin güzel olmanızın, güzelliğe olan düşkünlüğünüzün tek sebebi de daha seçilebilir olmak ve tabii biraz da birbirlerinizle olan rekabetler. Fakat şimdi burada sıkıntı şu. Çok fazla merdiven altı işletme var. Yani ben böyle tavuk götü gibi dudaklar görüyorum ortalıkta. Veya ne bileyim böyle bir acayip bir alien, hani bir uzaylı gibi elmacık kemikleri. Veya bir acayip bir alın, değişik bir kaş böyle. Acaba diyorum hani böyle uzaylı resimleri veriyorlar ya bize çizgi romanlarda filan. Acaba bunlar 500 yıl sonra evrimleşmiş halimiz mi?
Geleceğe hazırlık gibi biraz.
Gibi sanki, yani bu kadar böyle çıkık elma kemikle dikkat ediyor musun? Uzaylılar gibi bir surat oluşmaya başlıyor zaman içerisinde. Bu 500 yıl sonra, 1 milyon yıl sonra neyse evrimleştiğinde belki de o uzaylılar bizim gelecekteki torunlarımız. Bilmiyoruz. Ancak ciddi başka bir sıkıntı var. Özellikle Z kuşağı 20'li yaşlardaki, hatta 18 yaşına kadar düştü kızlardaki şu durum çok garip. Ya hangi kıza baksam aynı ya. Aynı kaş yukarı kalkmış, aynı dudak böyle, aynı elmacık kemikleri, aynı çene yapısı, aynı burun. Acaba diyorum bir tane bir doktor var, hepsi ona mı gidiyor? Bir estetik cerrah. Ya da estetik cerrahlar kendi aralarında bir dernek kurdu, herkesi böyle yapalım mı diyorlar. Ya da bu gizli bir proje mi? Acaba herkesi birbirine benzetmek amaçlı bir proje mi? Şimdi ben gerçekten çok samimi söylüyorum. Z kuşağından bir kızla Bir yere kahve içmeye gitsem, otursam, lavaboya gitsem, gelsem başka bir Z kuşağı kızın yanına oturabilirim yani. Aynısı zannedebilirim. O derece birbirine benziyor hepsi. Şimdi bu sanıyorum birazcık ucuza kaçmanın merdiven altı işlerin durumu. Güzellik salonlarından özellikle Aybala, Yaren, sizin hiç başınıza geldi mi güzellik salonlarından? Çok insandan ben duyuyorum şikayet.
Benim yüzüm yandı abi.
Yüzün yandı.
Evet. Ya ütü basmışım gibi yüzüm yandı.
Güzellik salonunda.
Evet.
Tabii.
Sadece cilt temizliğine gitmiştim ve yüzüm yanarak çıktı.
İşte bakın, cilt temizliğine gidiyorsun, yüzün yanıyor abi.
İyi araştırmak lazım.
İyi araştırsan da emin ol, ben burada şundan yanayım. Mutlak surette bir dermatolog kontrolünde olmalı bu iş. Ve fakat dermatologlar da işi, biz eskiden cildiye derdik, cildiyecilikten çıkardılar. Onlar da güzellik salonu oldular. Bilmem ne dermatolog diyorsun, altında yok HIFU yapıyoruz, yok bilmem ne makyajı yapıyoruz, yok bilmem ne G5 masajı yapıyoruz. Ne yapıyorsunuz abi siz? Cildiye, cildiye. Yani dermatoloji. Benim cildimde bir problem varsa onu bulacaksın sen. Belki ben ne onun adı? Bir şey melonin mi ne bir ismi var ya, neydi onun adı? Öyle bir ismi var ya. Belki kanserim ben. Çünkü cilt en büyük organımız bizim, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vücuttaki en büyük organımız cilt. Bu erkekler için çok kötü bir şey ama böyle. <laughs> Yani maalesef. Hiçbir erkek bunu tercih etmezdi. Ama cildimiz bence en özenle korumamız gereken yer. Kullandığımız sabunlar, kremler, şampuanlar, bilmem neler. Gerçekten birçok şeyi de bilmiyoruz. Kozmetik sektörü anormal gelişti. Son zamanlarda ben görüyorum özellikle Güney Kore ürünleri revaçta seviliyor. Fakat bir şeyin sahtesinin çıkması o kadar basit ki artık.
Evet.
Aynı ambalajı yapabiliyor adam. Yani sahte içki yapıyor, aynı şişeye koyuyor ya. Aynı ambalajda Güney Kore ürünüymüş gibi içine alakasız bir krem koyabilir ve bu senin cildini belki kısa vadede değil ama uzun vadede mahvedebilir. İşte senin gibi eminim de kötü bir yer seçmemişsindir. Sen akıllı bir kızsın.
Yok hayır. Tüm yorumlarına baktım, araştırdım ama yok, yandı.
Tamam.
Kişiye özel terapiler gösterilmesi gerekiyor. Yani herkes aynı şeyi yapıyorlar ve herkes de aynı sonucu bekliyorlar. Bu yanlış bir şey.
Değil mi? Biz Guguk'ta hep ne konuşuyoruz? Ne dedik? Her ilişkinin kendi dinamiği vardır. Onun için ilişki koçları bütün ilişkileri genelleyemez. Ne dedik? İşte herkesin kendi bir karakteri vardır. Herkesin kendi bir cilt yapısı var. Bu önce analiz edilmeli. Değil mi? Ona göre işlem uygulanmalı. Ama burada sistem şu. Yapıyorlar, görüyorum, reklamlar çıkıyor önüme. Gelin cildinizi analiz edelim, ona göre karar verelim. Ne analizi? Orada bir tane hanımefendi, şimdi onları da yermeyelim, buradan güzel para kazanıyorlar. Oturmuş bir bakıyor filan dümenden. Tamamen dümen ha. Ondan sonra diyor ki sana, size şunu uygulamamız lazım. Zaten 5 tane uygulamanız var lan, 3 tane de makineniz var. Almışsınız, bir yatırım yapmışsınız. Bana da onu uygulayacaksın. Ayşe'ye de onu uygulayacaksın. Fatma'ya da onu uygulayacaksın. Biliyoruz yani.
Şimdi sizin durumunuz burada sıkıntılı. Ben buradan bütün genç kızlara, kadınlara, herkese şunu söyleyeyim. Çünkü kadın 10 yaşında da bir kız çocuğu da 80 yaşında bir teyzemiz de güzel görünmek ister. Bu sizin genetiğiniz. Ama burada lütfen olabildiğince iyi dermatologlar tarafından yönetilen yerleri seçmeye çalışalım. Aksi takdirde çok ucube ucube tipler görmeye başlayacağız. Şimdi bu işin bir de estetik boyutu var. Ondan sonra bir de başka bir boyutu var. Onu da bir gün konuşuruz. Benim en çok güldüğüm konuya gelelim şimdi. Şimdi metroseksüel erkek diye bir şey var değil mi? Biz erkekler de artık bakımlı olmak istiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de sokağa çıkın. Bok sarısı tişört giymiş bir amca görürsünüz veya bir adam. Bak o adamın tercihi değildir o. Emin olun karısı giydiriyor. Niye? Kocama kimse bakmasın. Yoksa hiç kimse o kadar dandik, o kadar berbat renkte bir şeyi giymek istemez ama karısı onu verdi ya giyiyor. Karısının derdi şu. Yani fazla buna dışarılarda bakmasınlar. Bu böyle geçsin. Onun için erkeklerimiz bakımsız görünüyor. Kadınlarımız maalesef erkeklerimizi sağa sola kaptırmayalım, bizim ortamımızda dolaşsınlar dedikleri için bakımlı hale sokmadılar. Benim dönemim kadınları özellikle. Fakat şimdi artık erkekler için de böyle bir durum var. Erkekler de gidiyor güzellik salonuna. Erkekler eskiden masaja giderdi. Bir de burada söylemeyeyim oraya giderdi. Ama şimdi erkekler de cilt bakımına gidiyor. Erkekler lazer epilasyona gidiyor. Şimdi benim bazı arkadaşlarım var. İsim vermeyeyim buradan. Bayağı çekici <laughs> erkekler haline geldiler yani. Erkekler için bile. <laughs> Anlatabildim mi? Şöyle göğsünü bir açıyor. Tek bir kıl yok. Ne bileyim artık diğer taraflarını bilmiyoruz. Ama şimdi burada da başka bir şey oluşmuş arkadaşlar. Aramızda kalsın ve seyredenlerin arasında kalsın. Şimdi erkekler de özel bölgelerine lazer epilasyon yaptırıyorlar artık. Ne alakaysa ama yaptırıyorlar. Ve bu görevle çalışan elemanların çoğu kadın. Arkadaşlar orada işin içine yine başka şey giriyor. Ben size söyleyeyim. Kolay kolay o işi yapan bir erkek olsa 10 erkekten biri belki gider.
Gitmezler gibi.
Belki gay bir arkadaşımız gidebilir. Veya çoğu gitmez.
İstanbul'daki yeni masaj salonu gördünüz mü peki?
Anlat bakayım.
<clears throat> Bir sürü erkek var. Maç izlerken oturuyorlar ve erkekler onlara masaj yapıyor. Çay içiyorlar, kahve içiyorlar. Biraz değişik bir yer gibi.
Enteresan. Enteresan. Bunu bir inceleyeyim. Ben bunu şu an senden duyuyorum Yaren. Vallahi bunu bir inceleyeyim.
Daha yeni piyasaya sürüldü. Yani daha yeni gözüktü.
Tamam. Bizim böyle bir erkek pavyonu gibi bir düşüncemiz vardı. Öyle bir şey de düşünüyoruz. Yani erkekler konsolsun, kadınlar gelsin bakalım nasıl olur.
Ona benziyor.
Tersine dünya. Şimdi arkadaşlar burada erkekle kadın bir araya geldiği zaman, erkek çıplak olduğu zaman veya kadın çıplak olduğu zaman hiç fark etmez. Herhangi biri de giyinik de olabilir.
CFNM yani <laughs> tamam mı? Ne olursa olsun orada bir etkileşim olur. Erkek için de olur, kadın için de olur. Sanıyorum böyle de bir sektör oluştu. Lazer epilasyon asla yapmayı düşünmeyen bir adam bile dur abi gideyim değişik bir fantazi yaşayabilirim deyip buraya gidebilir ve önümüzdeki 500 yıl sonra, 1 milyon yıl sonraki evrim içerisinde evet kılsız erkekler de olabilir. Belki de ona hazırlanıyoruz, bilmiyoruz. Ama bana çok garip geliyor. Şahsım adına konuşacak olursam bir erkeğin bakımlı olmasını tabii ki kabul ediyorum. Giyimine, kokusuna özen göstermesini anlarım. Çünkü cilt yapımız kadınlara göre daha farklı. Daha çok terleyebiliyoruz, daha çok yoğun işlerde, emek yoğun işlerde çok çalıştığımız için. Ve fakat bu bakımı bir kadın kadar abartmamalı erkek. Zira erkeğe birazcık da erkeklik yakışıyor diye düşünüyorum. Belki yeni nesil farklı düşünüyordur. Ama bence tamam tabii ki bir cilt bakımı yaptırabilir ayda ama akşamdan şu kremi süreyim, sabahleyin salatalıklarımı koyayım, öğleden sonra avokadomu süreyim, yok ondan sonra havucumu şöyle burnumun içinden sokayım. Yani bunlar bilmiyorum pek erkeğin vakit kaybetmesi gereken işler değil. Çünkü güzel olması gereken kadın. Erkek, erkek olsun. Gitmeyin demiyorum. Ama yani ben böyle düşünüyorum. Bu meyanda bu konuyla ilgili çok enteresan bir birinden duyduğum bir şeyi anlatmak istiyorum size. Bir hanım arkadaşımız bir şeye gidiyor, bir güzellik salonuna ve o güzellik salonunda buna bir paket satıyorlar. Yani sadece cilt analizine gitmişken bir paket satıyorlar ve öyle ısrarcı bir şekilde satıyorlar ki kadın kredi kartından da ödüyor bunu. Yani hayır diyemeyen de bir arkadaşsa yandı zaten. Orada zaten sistem o. Şuraya bir analize gelsin. Ya hiçbir zaman insan odaklı iş yapmıyoruz ya. Çok üzülüyorum ben buna, biliyor musun? Ya bir iş insan odaklı yapılır. Para kazanma odaklı yaptığımız için onun için ne oluyor? Habire pıtrak gibi açılan bunlar oradaki kapanıyor, orada açılıyor, oradaki kapanıyor, orada açılıyor. Duyuyoruz. Yok piyasayı dolandırmış gitmiş. Neyse bu kadıncağız kredi kartından da ödüyor. İlk bakımından sonra kadının yüzü şişiyor, bir tuhaflıklar bilmem neler. Acilen doktora gidiyorlar, mantar kapmış. Bir yıl uğraştı arkadaşlar. Ve parasını da oradan geri alamadı, biliyor musunuz? Çünkü orada amaç insan değil. İnsana hizmet değil. Instagram'dan oradan buradan reklam verelim. Sosyal medyadan insanlar gelsin. Analiz adı altında bir dümen yapalım. Ortamı şaşalı gösterelim. Gelen kişiye bir çay ikram bir şey yapalım. Onu bağlayalım, parasını alalım.
Genç kızlarımız, kadınlarımız Allah aşkına bunlara kaptırmayın kendinizi. Sizler zaten güzelsiniz. Belli bir takım kremlerle, şunlarla bunlarla kendiniz de yapabilirsiniz ya da çok güvenilir yerlere gidin. Hele 20 yaşında kızlar ya siz yani lütfen yani duştan çık yürü yine güzelsin sen. Ama böyle bir şey oldu. Bu neden bilmiyorum. Yok burnumu beğenmiyorum. Yok 18 yaşında kız burnumu beğenmiyorum, çenemi beğenmiyorum. Ya sen 18 yaşındasın ya. Çuval giy çıksana yine talibin çok. Zaten kadının talibinin olmaması mümkün olabilir mi? Hele bizim gibi bir ülkede. Yahu bu kadar aç erkeğin olduğu bir ülkede kadının her zaman zaten talibi var. Her kadının en az 10 talibi var. Yani eskiden bir laf vardı, hatırlar mısınız? Bir kızı 10 kişi ister, bir kişi alır. Bu doğrudur aslında. Şimdi tabii orada biraz durum değişti de cinsiyetçilik yapmak istemiyorum. Ama söylemek de istiyorum Safa. Söyleyeyim mi?
Buyur abi.
Artık bir kızı 10 kişi <laughs> biri alır durumu söz konusu oldu ama burada da aslında toplum çok güzelleşti. Neden? Ben her zaman söylüyorum, kadınlara erkekleri tanıma fırsatı hiçbir zaman verilmedi eskiden. Onun için abuk subuk herkes evleniyordu. Oysa ki kadınlar evlenene kadar erkekleri tanımalı. Şimdi konunun dışına çıktık. Konunun tekrar içine girecek olursak, eğer ki amaç güzellikse bence güzellik ruhla beraber, içinle beraber birleşerek yüzüne yansıyan o rahmani, o nasıl diyeyim size masum bakıştır. O mimiklerdir. Yoksa güzellik salonunda harika bir şekilde sana muhteşem estetik ameliyatlar onlar bunlar da yapılsa, eğer içten gelen bir şeytanilik varsa o yüzüne zaten yansır. Bence aşırı derecede bir denetleme gerek. Yani hiçbir konuda olmadığı gibi bu konuda da denetleme yok. Yani illa buralarda önemli mevkide birinin karısının falan yüzü mü yanması lazım ki bu denetleme olsun? Biz vatandaş olarak insan değil miyiz? İlla bizim yüzümüz yanınca hiçbir hak talep edemeyeceğiz. Olmayacak, herif orada işine devam edecek. Birinin başına mı gelmeli bu illa? Yani tabii ölenler var, o var, bu var.
Hayatını kaybedenler vardı.
Ya işte diyorum size, mantar kaptı kadın. 1,5 yıl geçmedi o. İnsan içine çıkamadı. Yüzü şişti, ağzı yüzü yamuldu. Ya çünkü abuk subuk insanların elinde iğneler, şırıngalar var ya. Bir de arkadaşlar yani Hiçbirimiz şöyle bir şey yapmıyoruz. Bir güzellik salonuna gidip diplomanı görebilir miyiz falan demiyoruz ki. Karşımızdaki kadın kim? Kim, hangi? Nereden geldi? Ne yapıyor? Hakikaten güzellik uzmanı mı? Yoksa bir yerde çalıştı 2-3 ay, öğrendi işi, o makineyi kullanmayı öğrendi, çıktı mı piyasaya?
Ama abi bizim de milletimizin de hatası var ya.
Olmaz mı işte onu söylüyorum.
Çünkü yani öyle bir fanatikleşiyorlar ki kadındır. Hiçbir işi yok.
Hı hı.
Güzellik salonu açıyor.
Hı hı.
Türkiye'nin dört bir yanında dükkanları var. Bir de üzerine şarkı patlatıyor. Mesela.
Şimdi burada işte sosyal medya giriyor devreye. Şimdi arkadaşlar bakın, eğitim seviyesi düştükçe, insanlar cahilleştikçe her şeye inanırlar.
İşte.
Bir de biz Safa, biz erkeklerde olmayan bir şey var. Sen ben ne giyiyorum diye baktın mı hiç hayatında?
Yani.
Ben bilmiyorum sen ne giyiyorsun şu anda, şu anda bile görmüyorum. Anlatabildim mi? Umurumda da değil.
Evet.
Veya sen bugün tıraş oldun mu olmadın mı, gözaltın çökmüş, bu umurumda değil ki. Kadın öyle değil. Bir kadın bir kadına baktığı zaman tırnağını neyle boyadığından, çok özür dilerim, o gün renk günü değil mi onu bile anlıyorlar. Kadınlar kadar hisleri güçlü bir yaratık yok ki. Onlar her şeyi biliyor. Ne giymiş, ne etmiş, ayakkabısı, pantolonu, osu, busu bilmem ne. Dolayısıyla bu onların dünyası. Kapitalist sistem de bunu çok güzel almış. Demiş ki ben bu kadınların cebinden bu parayı alacağım. Sen daha güzel olabilirsin diyorlar. Ya güzel zaten kadın. <laughs> Yaren ne güzel kız bak, Aybala ne güzel kız var. Ama ben şimdi kapitalist sistemin bir adamı olsam ikisini birbirine düşürürüm. Sen daha güzel olabilirsin, sen daha güzel olabilirsin. Paralarını alırım abi. Bir güzellik salonunda.
Öyle.
Bak sana şöyle yapacağız. Bak şöyle olacaksın filan. Dünyanın en iyi eğitimli kadınını bile kandırabilirsin. Güzellik onların zayıf noktası.
Abi kendilerini
Nasıl ki biz erkeklerin zayıf noktası ne? Kadın.
kadın.
Ha işte. Bizi de öyle kandırırlar. İstediğin kadar maskülen erkek ol, güçlüyüm, oyun buyum, para diye kandırırlar ha. Bir saniyede bir bakmışsın hiçbir şeyin kalmamış. <clears throat> Evimi evi yapmışsın üstüne. <laughs> Nasıl oluyorsa oluyor. Şimdi konuyu dağıttık ama enteresan bir program oldu. Ahkam da çok güzel kestik. Bir faydamız olacaksa lütfen herkes için seyreden varsa bu programı. <laughs> Var mı seyreden? He? Evet tamam.
Var tabii abi.
<laughs> Seyreden varsa hepsine çok teşekkür ediyoruz. Aman ha, hanımefendiler, güzel kızlarımız lütfen şey yapmayın. Yani böyle yerlere itibar etmeyin. Sağsa anneleriniz, anneanneleriniz, teyzeleriniz neyse onlara sorun. Emin olun valla çok daha güzel size fikirler verecektir. Yoksa hepiniz zaten birbirinizden güzelsiniz. Hele biz erkekler için. Var olmanız yeterli. Başka ne diyeyim Safa?
Teşekkür ederiz abi.
Hadi teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.